Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Haziran ayı boyunca çakra dengeleme çalışmasında yüzde elli indirim olacak. Bu çalışmayla ilgili de bilgi alabilirsiniz. Kartlar hazır deyip hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün halin olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişilerin arasında neler oluyor? Bunlara bakalım. Aziz, uzaklaşma, çaba, anahtar, yeni yön. Şimdi aralarındaki enerji biraz soğuk diyebiliriz. Yaşadıkları sıkıntılardan kaynaklı biraz uzaklaştıkları bir sürecin içerisindeler. Ee, özellikle bir evlilik varsa burada daha çok böyle eşin, erkek olan eşin diyelim, e, yaptığı bazı hatalar olabilir ya da ilişkiye zarar veren bazı davranışlarda bulunmuş olabilir. Kendi hatalarının farkına varmış olabilir. E, buradaki o uzaklaşmayı ortadan kaldırmak isteyen bir enerji olarak geliyor. Ya da evlilik yoksa bile buradaki enerjide daha çok e, erkek olan, aklınızdaki kişi erkekse, aklınızdaki kişi ya da karşı taraf erkekse o şekilde alabilirsiniz. E, buradaki enerjiyle beraber daha çok böyle, evet arada sıkıntılı durumlar var, sorunlar yaşadık, uzaklaşma enerjisine girdik, e, problemlerimizi e, daha net görmeye başladık dedikleri bir sürecin içerisindeler ama şimdi burada diğer tarafın çok net bir şekilde e, tavrını ortaya koyduğu bir sürecin içerisindeler diyebiliriz. Yani uzun süredir sıkıntılı süreçlerden geçilmiş olabilir ve toparlamaya çalışıyor olabilirler aralarındaki enerjiyi ama e, diğer taraf daha çok burada e, bu zamana kadar çok net olmadıysa artık daha net olduğu e, ve ciddi bir çizgi e, çizdi. Yani şunu yaparsan ya da bu alanı gerçekten e, düzeltmek istiyorsan, çabalarsan, senin emeğini, çabanı e, düzeltebilmek adına bu alanda gösterebileceğin her türlü emeği görmek istiyorum dediği bir durumun içerisindeler.
Ee, üçlü durumu aile ya da iş hayatıyla ilgili dinliyorsanız da şimdi burada daha çok toplumun e, kabul ettiği şeylerin dışında ya da toplumsal kurallarla ilgili bazı yanlışlar yapılmış olabilir. Bu yüzden sıkıntılar yaşanmış olabilir kendi bakış açılarına göre. E, ve bunu e, kendilerine göre yanlış yaptığını düşünen e, taraf bu alanı toparlama isteği içerisinde diyebiliriz. Yani bir çabanı göreyim durumu var. Bu zamana kadar bir sürü sorun yaşanmış olabilir ve böyle bir beklentiye girilmemiş olabilir. Örneğin diğer taraf sürekli e, tamam işte hatalı olan sendin ama affediyorum dedi. Ya da böyle bir konuşmanın bile içerisinden geçilmemiş olabilir. Ama artık bunu e, bu şekilde kabul etmiyor. Yani burada çok net bir şekilde diyor ki gerçekten istiyorsan, gerçekten aramızdaki o bağı toparlamak istiyorsan emek vereceksin. Ve ben bunu göreceğim. Neden bu durumun içerisinden dediğimizde, şimdi ruhun karanlık gecesi, ölüm, ay kartı, tapınak ve değnek kralı geldi. Şimdi değnek kralına baktığımızda sıcak dürüst yaklaşımlardan bahseder, bilgelikten bahseder. Şimdi uzun süredir gizli saklı olan bazı durumlar ortaya çıkmış olabilir. Ee, burada tutkularla, değnekler tutkulardan bahseder. Tutkularla hareket edilen, eyleme geçilen durumlardan kaynaklı bitişe doğru çok ciddi bir yaklaşım e, gerçekleşmiş olabilir. Yani burada işte örneğin bir evlilik için dinliyorsanız eğer işte tutkusal durumlardan kaynaklı farklı partnerler işin içerisine girmiş olabilir. E, o gizli saklı, görünmeyen, korkuların aslında tetiklediği e, bir sürü sırrın açığa çıktığı bir sürecin içerisinden geçilmiş. O karanlıkla bir yüzleşme yapılmış burada. Hiç ortaya çıkmayacağı düşünülürken ama diğer taraftan da ciddi şekilde bir korku ortaya çıkarsa ne olur korkusunun olduğu durumla ilgili çok ciddi bir yüzleşmenin içerisinden geçilmiş. Ve bu noktada artık e, şimdi ruhsal uyanıştan, anlam arayışından bahseder kart. Şimdi burada e, bu zamana kadar, hani biraz önce de dedim ya, bu zamana kadar görmezden gelinen, e, tepki gösterilmeyen şeylerin artık hani canıma tak etti denilir ya. E, ya da sürekli aynı şeylerden geçer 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 insan ama bir noktadan sonra o sınavın artması, o e, yükün artmasıyla beraber dur, ne oluyor burada, hep ben neden bunları yaşıyorum diye bir sorgulamaya girer ya insan. Burada böyle bir sorgulamanın içerisinden geçirmiş. Ve artık e, bu alanın ortaya çıkmasıyla beraber, şimdi bir süredir diyoruz ya sürekli karmalar ödenecek, bazı karmalar bitecek diye. Bu karmanın, bu tarz bir karmanın ya da bu tarz, tarz bir negatif durumun, sürekli devam eden bu tarz negatif bir şeyin ortaya çıkma durumu var diyebiliriz. Bu yüzleşmeyle beraber de artık işte o döngüde sürekli işte tamam bir taraf susuyordur, hiç yok sayıyordur, görmezden geliyordur ama artık öyle olmadığı, o zincirin artık kırılması gerektiğiyle ilgili bir mesaj var. Şimdi aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı amacı ne?
Mektup, özlemek, kılıç üçlüsü, ikiz alev ve kalif kartı. Yüz yüze gelme isteği çok yüksek diyebiliriz. Bir anlaşmaya varma isteği yüksek olarak geliyor. Şu an canının çok yandığı bir sürecin içerisinden geçiyor. Şimdi kılıç üçlüsü zaten bize üçlü bir durumun olduğunu söyledi ama şimdi buradaki enerji öyle bir enerji ki aslında sen beni tamamlıyorsun. Yani sen benim, nasıl söyleyelim? Ee, sen benimle aynısın aslında. Sen beni idare edensin, sen beni e, mutlu edensin. Hiçbir şey yapmasam da ben sen beni öyle ya da böyle anlayan, işte idare eden, benden çok şey beklemeyen tarafsın dediği bir durumun içerisinde. Yüz yüze gelmesi de çok yüksek. Özellikle bazıları için fiziksel olarak yakın bir alanda olmayabilirler, evler ayrılmış olabilir ya da fiziksel olarak yakın bir e, durumun içerisinde olmayabilirler. Ciddi bir özlemin olduğunu söyleyebiliriz ama şimdi burada şunu lütfen e, karıştırmayalım. Şimdi genel olarak kendi ilişkileriniz için de her türlü ilişkiniz için de bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi bir insanın birini özlüyor olması, birine karşı kopamama gibi bir enerjilerinin olması e, mükemmel bir aşktan, sevgiden e, kaynaklanmak zorunda değil. Yani evet, gerçekten yüksek bir duyguyla aşk, sevgi, bu tarz duygulardan kaynaklı bunları hissedebilirsiniz ama bağımlılık, alışkanlık e, ya da birbiri yaranızı kanatma durumu, e, enerjisel olarak hala birbirinize göstermeniz gereken dersler vesaireler varsa bu yüzden de bu enerjinin içerisine girilir. Yani birçok kişi şunu diyebilir, ya onu sevmiyor, işte onunla hiçbir bağı yok. E, size göre öyle olmayabilir, size bunları söylemiş olabilir, yalan da söylemiş olabilir. Ya da size bunları söylerken çok böyle içte e, dürüst olabilir ama arka planda e, o bildiğidir. İşte örneğin evlilik için konuşursak yıllardır e, ondan çok bir şey beklemeyen, evindeki o düzeni sağlayan, güvenli alanıdır o kadın ya da erkek. E, o yüzden orada başkalarıyla beraber oluyor olması ya da e, normal giden durumların içerisinde özlemiyor olması e, ayrılık ya da kaybetme korkusu ortaya çıktığında özlemeyeceği anlamına gelmiyor. Lütfen burayı karıştırmayalım. Çünkü e, birçok kişi bazen şu bakış açısı da oluyor. Bana deliler gibi aşık, işte o yüzden her şeyi bırakır bana gelir. Ee, işte onun, o duygunun gerçek aşk mı, sevgi mi olduğunu değerlendirmek çok kolay değil açıkçası. Kendinizle ilgili de, karşınızdaki kişiyle ilgili de. Ee, o yüzden bu alanda e, bırakamadığı enerjiler olabilir, öncelikleri başka şeyler olabilir, vermesi gereken sınavlar olabilir. Size göre örnek veriyorum. Siz şunu diye olabilirsiniz. Ben sevgim için işte ailemi yok sayabilirim diyorsunuzdur. Ama karşı taraf için bu e, düşünülmeyecek, alternatif olarak alınmayacak bir şey bile olabilir. Herkes sizin gibi düşünmek. Herkesin e, değer yargıları ya da değerleri, e, önem verdiği şeyler sizin aynı olmak zorunda değil. Çünkü değil.
O yüzden bu alanı e, güzel değerlendirmek çok kıymetli. Lütfen hayatınızdaki her şeyle ilgili sadece kendiniz odaklı olun. E, buradaki şeyin bencillikten bahsetmiyorum. Yani bir ilişkinin içerisinde ya da bir şeyin içerisinde e, bir sorun var ve sürekli işte ama o bana bunu yaptı, şöyle dedi, böyle dedi. Ya hayır, bunu yapmaya devam ettiğiniz sürece mutsuzluğunuz devam edecek. A kişisi gidecek, B de aynısını yapacak. Bakın lütfen, aslında o kadar <laughs> biraz şey gibi oldu ama lütfen. Çok küçük bir nokta ee, ama e, aslında anahtar anahtar sürekli böyle mucizevi bir şeyler arıyoruz ya hayatta. Ya işte bir mucize baktığınızda, ne zaman başkalarını suçlamayı bıraktığınızda, kendinize dönüp bakmaya başladığınızda orada her şey değişiyor. Şunu söylemiyorum, çok canınız yanmış olabilir, çok canınızı yakmış olabilirler, hakkınızı yemiş olabilirler. Ee, çok zorlu süreçlerden geçmiş olabilirsiniz. Hepsi kabulüm. Bunları yok saymıyorum. Burada söylemek istediğim şeyler, siz haksızsınız, siz göremediğinizden bahsetmiyorum. Ama lütfen e, başkaları odaklı olursanız, o onu yaptı, bunu yaptı, onun sınavı, bırak, yargılama. Sen kendine bak. Ben birçok kez söylemişimdir. Sürekli izleyen arkadaşlarım biliyor, birçok kez denk gelmişlerdir. Benim hayatımın en büyük kırılma noktalarından biri. Sürekli o bana bunu neden yaptı, ben aslında şu niyetteydim gibi düşüncelerden sonra durup ya ben buna niye izin verdim? Bana bunun yapılmasına ben neden izin verdim? Bu soru bendeki e, o kilidin açılmasını sağladı. O zamana kadar bir sürü şey birikmiş birikmişti. Bilgi de birikmişti. Yani bilmemekten kaynaklı da değildi. Ama bunu sorgulayacak ya da bunu söyleyecek e, aşamaya geldiğimde o alan açıldı. İşte o sis perdesi diyoruz, göremiyoruz diyoruz ya. Bu soru bütün her yeri aydınlattı. O onun sınavı. O kendi içindeki kim olursa, ikili ilişkilerde partner olur, ailede bir fert olur, fark etmiyor kim oldu ya da iş hayatında olur. Karşısında, karşınızdaki kişinin yaptığı şey kendiyle alakalı olan bir şey. Size e, değersiz mi hissettiriyor? Onun da içinde çünkü değersizlik duygusu var. Kendi içindeki o değersizliği yansıtıyor. Ama sen onun sana yaşattığı şeyde değersizlik olarak algılıyorsan ya da yok sayılmışlık olarak algılıyorsan zaten sen kendini yok sayıyorsun ki. Sana zarar verilmesini, sana kötü davranılmasını, e, davranılmasına izin veriyorsan sen zaten sen izin veriyorsun. Size değersiz hissettiren biri varsa karşınızda, e, sağlıklı bir bakış açısıyla değerlendirdiğinizde tamam, işte bir beraberlik diyelim. E, duygularım çok yüksek, işte tutkusal ya da başka türlü duygularım yüksek ama bana değerli hissettirmiyor. E, yanındayken kendimi kötü hissediyorum ya da işte üç gün iyiysem on gün kötü gidiyor aramız. Huzuru hissedemiyorum. O yüzden kendime saygımdan e, ben bu alanda olmak istemiyorum. Bunu diyebilmek o kadar büyük bir güç ki. Ve bunu diyebilen insanın karşısına e, onu değerli hissettirecek kişilerin çıkma ihtimali yüzde doksan dokuz.
Çok net bir şekilde bunu söyleyebilirim. O yüzden lütfen başkalarını değerlendirmek, o onu yaptı, karısı, kocası, bilmem neyi, şuyu buyu bunu yaptı, tamam. Ya da kendi hayatınızla ilgili. Ee, yüzleşmeleri yapın, görün bir şeyleri. Burada sıfır hiç ders almadan geçin gibi bir şey değil. Aileyle ilgili de. Anneyle varsa bir yüzleşme gereken yüzleşin. Babayla varsa yüzleşin. Yüzleşin, görün, size yaptıkları etkiyi de fark edin. Ama o noktadan sonra deyin ki tamam, bu zamana kadar, bu yaşıma kadar kaçsa yaşınız hiç fark etmiyor. Ee, onların bu etkisiyle kendime böyle olduğumu düşündüm. Ee, kendime bu hayatı layık gördüm. Ama ben her şeyin en güzeline layığım. O yüzden onların bunu söylemiş olması benim öyle olduğum anlamına gelmiyor. Ben bu düşünceleri değiştirip dönüştürebilirim. O noktadan sonra zaten öyle bir açılırsınız ki zaten o noktadan sonra sorgulamazsınız. O şunu demiş, bu bunu yapmış, bilmem ne. Ee, lütfen başkalarını yargılamaktan kaçıp kendi alanınızda kalmaya odaklı olun. Her açılım otururken kısa bir açılım olsun <laughs> diyerek başlıyorum ama hemen devam edelim. Yani bu, bu tarz bilgiler, yani bir kişi bile hayatına katabilirse o kadar büyük mucizeler olacak ki. O yüzden benim için çok kıymetli. Şimdi üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye karşı amacı ne? Buna bakalım. Ariman, ayrılık, fırtına, merak ve asılan adam. Şimdi biraz önce gelen enerjiyle beraber aslına bakarsanız burada diyor ki evet tutkularım devam ediyor. Ariman kartıyla tutku cinsellikten bahseder. Şu anki ayrılık sürecinden kaynaklı aramızdaki o fırtınalı, sıkıntılı süreçten kaynaklı üzgünüm. Ee, ama ben şu an kendimi çektim, bekliyorum ne yapacak? Ben uzaktan izlemeyi, hareketsiz kalıp izlemeyi tercih ediyorum. Bu zamana kadar bana gösteremediği, o ya da bana veremediği emek, ilgi, alaka her neyse bakalım bunu yapacak mı? Gerçekten benimle devam etmek istiyor mu? Bunu sorguladığı bir sürecin içerisinde bunu test ediyor ve burada e, aklınızdaki kişi bunu başarabilirse e, tekrar daha e, sağlıklı bir başlangıç yapma isteği içerisinde ikisi de beraber. Şimdi ortak enerjilerine buna bakalım. Baykuş kabul edilmiş, uçurum, gece ve gündüz, değnek dokuzlusu. Çok net bir şekilde. Şimdi burada öyle bir şey var ki artık net bir kabule geçme durumu var. Yani artık bu ilişkinin ya devam edeceği ya tamamen biteceğiyle ilgili bir düşünce içerisindeler. Ee, bu ilişkinin iki tarafa da çok ciddi zararlar verdiğinin farkındalar. Ve biraz önce de dediğim gibi e, açılımın başından beri. Şimdi burada öyle bir enerji var ki bu zamana kadar hep susmuş bir taraf var. Susmasından güç alan bir taraf var. Ve o güçle beraber sanki hiçbir şey olmayacakmış gibi hayatına devam ettiği noktada artık hayır ben buna izin vermiyorum diyen bir enerji var. O yüzden burada çok ciddi şekilde iki tarafın da e, farkındalığının arttığı ve işte hani duvara toslamak denir ya, böyle bir enerjinin içerisine girdiklerini söyleyebiliriz. Şimdi ilişkinin üzerindeki o karanlığın ne olduğunun farkına varıldığı, o alma verme dengesinin bozulduğunun e, farkına varıldığı ve bunlarla ilgili daha olgunca hareket edilmesi gerektiğiyle ilgili net bir düşüncenin oluştuğunu söyleyebilirim. Şimdi devam edelim. Aklınızdaki kişiyle sizin ilişkiniz şu an hangi durumda? Kale, kış, anne, mezar, para sekizlisi. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda sizin ilişkinizde de bitme ya da bazı duygularla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Soğuk bir enerji var sizde de. Güven konuları, güven, sağlamlık, ilişkinin sağlamlığı ile ilgili konular çok böyle ön planda olabilir. Ee, güvenle ilgili çok ciddi bir ım, sorun var. Pişmanlık enerjisi aslına bakarsanız iki tarafta da. Belki pişman, belki yaşadı, belki yaşattı der. Anne kartı. Yani buradaki enerjiye baktığımızda e, aslında iki tarafta da sizde de aklınızdaki kişide de ciddi bir pişmanlık var. Burada para sekizlisiyle beraber sizin konunuzla aslına bakarsanız ustalaşmak, çabalamak, her alanda bir çaba durumu var. Şimdi buradaki durum bize neyi gösterir? Şimdi karşı tarafta çabalanmasını istiyor. Sizin enerji, ortak enerjinizde de bu var. Yani demek ki o zaman aklınızdaki kişi bu zamana kadar çabalamadan, her şeyi kolaylıkla hayatına alan ya da ikili ilişkilerde hep alıcı olan, hep karşı tarafın verici olduğu, idare ettiği, yaptığı sorunları ya da sıkıntıları görmezden geldiği bir ilişki içerisinde kalmış. Yani çabalamak, emek harcamakla ilgili bir durumu olmamış. Ama sistem şu an diyor ki iki taraftan da bakalım ne yapacaksın? Çabalayacak mısın? Hangisini istiyorsun? Bunun net bir değerlendirmesini yapacak diyebiliriz. Bunu söylediğimde çok hoşunuza gitmeyebilir. Bir süredir e, üçlü açılımlardaki enerji biraz şey bir enerji. E, kendi durumunuza göre alın ama şimdi sanki sistem e, üçlü durumun içerisinde olmamanız gerektiğini daha da net vurguluyor. Bunu söylerken şöyle söylüyorum. Yargılı bir şekilde değil, yargılayarak değil. Yani aman üçlü bir durumun içerisine girmeyinden bir şeyim yok, kastım yok. Böyle bir şey aktarmıyorum. Ama şimdi genel olarak da sürekli konuştuğumuz şey var ya, işte üçlü bir durumun içerisinde olma sebebiniz gerçek bir ilişki istememek, kendinizi birinci sırada görememek, işte arka plandaki inançlar vesaire bir sürü şey söylüyoruz ya, şifalanması gereken alanı. Şimdi hayatın normal akışına baktığımızda da üçlü bir durumun içerisinde olmak her tarafa, her o üç kişiye de e, ciddi şekilde sorunlar çıkaran, mutsuz eden, e, sürekli bir tedirginlik ve yara veren bir durumdur baktığımızda. Her türlü hangi taraftan bakarsanız bakın e, hiçbir taraf mutlu değildir. E, herkes kendi alanında mutsuz, tedirgin e, ve biraz da vicdan azabı çeken bir durumun içerisindedir. Her türlü bunu söyleyebiliriz. Şimdi o yüzden burada sanki sistem daha da böyle baskı uygulayarak hayır bunu hak etmiyorsun, güzel, e, sana değer veren, işte tek eşliliğin olduğu bir beraberliği hak ediyorsun vurgusunu fazlasıyla yapıyor. Bu açılımlarda, üçlü açılımlarda bu tarz şeyleri söylemem hoşunuza gitmiyor bazı arkadaşlarım. Biliyorum, yapacak hiçbir şeyim yok. E, bu çok ciddi bir vurgu olarak geliyor. Uzun süredir bu enerji geliyor. E, o yüzden lütfen e, Evet, ben de böyle düşünüyorum. Aslında bir tarafım da böyle diyor, senin dediğin gibi diyor, diyor diyorsanız eğer, e, burada aksiyona geçmeniz gerektiğiyle ilgili net bir e, gözlem yaparak kendinizi şifalandırabilmek adına adımlar atmanız gerektiğiyle ilgili bir mesaj olduğunu tekrar kendinize hatırlatın lütfen. Devam edelim. Kimsenin üçlü bir durumun içerisinde olmaktan mutlu olacağını düşünmüyorum. Yani çok net bunu söyleyebilirim. İşte ne karşı taraf evli olursa olsun, ne siz evli olursanız olun, hiç fark etmiyor. Üçlü bir durumun içerisinde huzur, sevgi, güven, bağlılık olmaz. Ee, birçok kez de söylediğim gibi işte birçok kişi diyor ki işte benim evli diyelim, boşanacak, benimle evlenecek ya da benimle hayatını devam ettirecek. Ee, yani çevrenizde de baktığınızda şimdi bu tarz durumların içerisinde boşanma durumları çok çok düşük oluyor. Ee, boşanma oldu diyelim, o kişiyle evlilik ya da daha ciddi bir yola girme olayı çok çok düşük oluyor. Tamam, hadi diyelim evlenildi. Şimdi evlenildiği noktada şu başlıyor bir de. E, tabii ki değişecektir kişilere göre ama büyük çoğunlukta da şu oluyor. İşte ben evliyken benimle beraberdi. Şimdi biz evliyiz, başkasıyla da olabilir. E, işte eşini aldatmış, şimdi beni de aldatabilir. Ya da işte e, ben evliydim, biliyordu benim evli olduğumu, başkaları benimle beraber oldu. İşte demek ki bu tarz durumlarla ilgili farklı bakış açısı var. Benleyken de başkasıyla da olabilir gibi. Şimdi bu hani bir kurt girdi mi iş, e, insanın içine derler ya, işte o çok büyük bir e, insanı böyle içten içe götüren, bitiren bir şeydir. O yüzden e, genel olarak yargısız olarak söylüyorum ama üçlü bir durumun içerisindeyseniz şifalanmanız gereken alanların çok çok kıymetli olduğunu ve hayatınızda mutluluk istiyorsanız bu inançları ya da bu duruma sebep olan enerjileri görüp şifalandırmanız gerektiğini hatırlatmakta görevim. Şimdi yakın gelecekte üçlü durumla ilgili neler olacak dediğimizde mahkeme kartı, yıldız, yeniden keşfetmek, kısır döngü ve süpürge. Şimdi burada iki şey söyleyeceğim. Şimdi hem mahkeme hem yıldızlar kartı karmik durumlardan bahseder. Şimdi kısır döngü kartı geldiği için de iki durum olarak söyleyeceğim. Bu farkındalık durumuna göre değişebilir. Farkındalığı artmış kişiler ilişkinin içerisindeki o karmayı temizleyerek e, hayatlarından çıkarılması gereken e, duygular, inançlar, durumlar, kişiler ne varsa bunları ortadan kaldırarak yeni bir başlangıç yapma isteği içerisinde olacaklar. Bir karmayı bitirip e, o kısır döngüyü ortadan kaldıracaklar. Bazıları da burada o çabalaması, özellikle de buradaki o karmayı çözebilmek için işte o alma verme dengesini sağlamak, çabalamak ve e, nasıl söyleyeyim, Değer konularını fark etmek diyelim. Bunları görüp şifalandıramaz, şifalandırırsa bu alan temizlenecek ama fark edemezse, yani burada bir e, küçük çapta bir uyanış olsa da, fark ediş olsa da çabalamadığında, e, yapması gereken şeyleri yapmadığında evlilik varsa bitme ihtimali, bir mahkemelik süreç olma ihtimali çok çok yüksek. E, ya da e, burada artık o çabayı görememekten kaynaklı aynı döngülerin içerisine girmek istemeyen taraf artık bu alanı kapatacak diyebiliriz. Bir kart alacağım. Daha çoğunluk olarak hangi enerji e, olacak buna bakalım. Çünkü bir karma temizleniyorsa ya da temizlenecekse farkındalıklar çok böyle değişebilir. Ee, ve buradaki o sınavı verebilir. Bir kart daha alacağım. Para dokuzlusu, tılsım dokuzlusu, hayat arkadaşıdır. Özellikle bir evlilik varsa eğer bu evliliğin devam etmesi yönünde e, bir karar alınacak olabilir. İşte evlilik olabilir, resmiyetteki durum, işte nişanlı, sözlü, bilmem ne, böyle ailenin onay verdiği taraf olabilir. E, bu alan ortaya çıkacak ama diğer taraftan e, değer, kendi değerinin farkında olmayan, yani üçüncü kişi olarak daha çok geliyor. Kendi değerinin farkında olmayan üçüncü kişi karşı taraftan çaba görmediğinde kendi değerini oluşturabilmek adına büyük adımlar atacak diyebiliriz. Kurban geldi. Bakalım şaman kartları bize hangi mesajı veriyor? Ters geldiği için şifa mesajı veriyor ve diyor ki onsuz yaşayamayacağınızı düşündüğünüz kişi ya da nesne nedir? Şimdi ne varsa yüce ruha sunma zamanı. Böylece her şey olduğu gibi gözler önüne serilebilir. Geçmişinize bağlı kalmayın ya da fedakarlığın size ağırlık yapmasına izin vermeyin. Kendinizi ve hayallerinizi çok uzun zamandır feda ettiniz. Şimdi kendinize tekrar yolculuğunuza adamanın zamanı geldi. Adadığınız zaman zenginliğe giden kapıları açarsınız. Gecikmeyin. Ya çok güzel geldi. Aldık, kabul ettik. Ee, yorum yapmayayım buna. <laughs> Yani hayata geç kalmayın. Birçok kez söylediğim gibi en değerli şeyimiz şu an. Ee, elimizde olan tek şey şu anımız. Hmm, geleceğin garantisi yok. Ee, geçmişi düzeltmekle ilgili e, geçmişe takılı kalırsak da şu anın değerini bilemiyoruz. Yine aynı bir e, karanlığın içerisinde, kaosun içerisinde kalıyoruz. En değerli şeyimiz şu an, elimizdeki bu zaman, şu anımız. O yüzden genel olarak bakın, hayattan keyif alabiliyor musunuz? Mutlu musunuz? İkili ilişkilerde şu anki beraberliğiniz size huzur, mutluluk, bolluk, bereket mi getiriyor yoksa huzursuzluk, mutsuzluk mu getiriyor? Suçlamayı yapmadan değerlendirin. Duygum ne? Duygu önemli olan. Ee, ve bu noktada e, çok uzun zamandır bekliyor olabilirsiniz. Bazen soruyor danışanlar, çalışma yaptığımız arkadaşlar. İşte diyor ki bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi? Böyle şeylerde genellikle beklersen neler olabilir, beklemezsen neler olabilir olarak e, bilgi aktarmayı doğru buluyorum.
Çünkü bunun kararını verecek olan, hayatınızla ilgili sorumlu alabilecek olan tek kişi sizsiniz. Bu tarz konularda karar verecek olan kişi sizsiniz. Mutluluğumu seçeceğim, mutsuzluğumu. Ee, yani şunu diyebilirsiniz, ya benim için çok kıymetli, hani bırakamam dediğiniz dedi ya şaman kartında da. İşte ben, ben onu çok seviyorum diyebilirsiniz. Ya da ben ondan kopamam gibi büyük cümleler kuruyor olabilirsiniz ama çok kısa bir süre içerisinde hem destek alarak e, ben bu alanı şifalandıracağım diye bir yola çıkarsanız, evet e, hemen bir kişiyle ilgili bütün duygularınızın bitmesi zaten normal bir şey değil. O ilişkinin yasını da olduğu gibi tutarak devam ettiğinizde bir süre sonra hem kendinizin iyileştiğini, hem hayatınıza gelen kişilerin daha farklı olduğunu, hem de o kişiyi artık düşünmediğinizi göreceksiniz. Lütfen kendinizi hayatınızın merkezine alın. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz. İçerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.